Ne atmışlar? Altruizm atmış. Boldness atmış. Boldness yüzde yüz atmış. Demek ki beni peşine alacaksın. İnşallah güzel bir harita gelir de bir yargıda atarız. Ay ay.
Hello.
D B D'de bir tane nurse geldi, oynamayı hiç bilmiyor, dalga geçtim, gıcık ettim biraz, bana fokus attı, oyundan çıktım gülen surat.
Harika. Sprint Burst boşa gitti aslan. Her yerde bağırmalar. Çok fazla şimdi takip etmek istemiyorum herkese. Şöyle gidiyormuş gibi yapayım oraya. Bak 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 bak. <laughs> Gel. Palet indir. Tamam, bir tanesi head-on attı. Şuradan gittin. Paleti harcadı gerizekalı. Tamam, bunu kıralım. Gen'den çekildi. Asmaya başlayabiliriz artık. Aynen.
Şunu asayım da Pop Goes the Weasel'ımızı kullanalım. Aa, tutturamadım. O gen'i bitirecekler. Oraya hemen bir Pop Goes the Weasel daha. Diğer gen'i çünkü bilmiyorlar daha. Sadece Lori biliyor. Tamam. Bitti bu gen. Bunlar çok fazla palet harcıyor. Hemen şey yapacağız. Şuna bir Pop Goes the Weasel'la vurayım. Madem çok fazla palet harcıyorlar. Paletleri hemen indirteyim bunlara da. Kovalama rahat olsun. Oh, Killer Shack gitti. <laughs> Head on. Bunlar herhalde trollediğini falan zannediyorlar beni. Çok bariz belli ediyorsun kendini.
Gen yapan. Arkadaşımız pes etti. Tamam. Ben şu gen'e vurup geleceğim. Daha sıfırmış bu gen. Şu ne alemde? Aynen orası. Çok belli ediyorsun. Çok belli ediyorsun. Nereden gitmiş? Hmm. Decisive. Decisive var diye aldım aslan. Kusura bakma. Tanımlama falan yok. Hey. İki kişi kaldı. Bizim Türk'ü salsam mı acaba? Ne yapıyoruz? Saklambaç mı oynuyoruz artık? Hadi. Çıkın ortaya. Hı. Ses gidip geldi de. Şey hata verdi ses kartı. Düzeldi şimdi.
Evet, ne yapıyoruz? Saklambaç mı oynayacağız? Karar verin hemen. Buradan gittin. Böyle geldiysen dolaba mı girdin? Şöyle aynen buradasın. Hayır, head-on attığınız zaman ne oluyor arkadaşlar? Çok mu mutlu oluyorsunuz? Seni öldürmeyi düşünmüyordum ama seni öldüreceğim yani, yapacak hiçbir şey yok. Bir dakika, şeyim gitti yine, sesim gitti. Ses şeyi. Heh. Yani Türksün diye salacaktım seni de. Yok. Ha, o değilmiş, pardon, bu Türk olan galiba. Aynen herhalde. İki David vardı. Tamam, yaralıya gitmeyelim şimdi, sana geleyim. O paleti kullanacaksın biliyorum. O yüzden gelmiyorum sana. Böyle geliyorum ama. Abi çaylak olduğunuz buradan belli. Çaylak olduğunuz buradan belli. Gel bakalım. Wiggle'layacak mısın? Teşekkürler. Ay. Şunu kurtar da. İkinizi biraz, biraz defa daha asayım. Bana da en azından şey gelsin biraz. Puan. Rank alalım biraz. Hadi. Wiggle'la. Wiggle'la. Hayır hayır hayır. Atma atma. Hayır atma atma. Oğlum seni bir daha asacaktım. Atma diyorum işte. Tamam. Tamam. Onun decisive'ı var. Ama atmadı. Galiba yok. Asıyoruz. Şimdi seni asıyoruz. Teşekkürler işbirliği yaptığın için. Hop. Easy.
Aslında senin biraz da neyse öldü zaten diğeri. Merciless oh be sonunda. G G. Rank üç çöp. Rank üç çöp. Zaten düşük ranktı. Rank yedi çöp. Çıkalım hemen oyundan.